الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام
Like there's no limit, feels like this. Dum tek tek.
المهيمن العزيز.
Benden dolayı oldu. Ne bileyim.
Gökçe ne yapıyorsun?
Duyamadım ki ben önce.
Ne yapıyorsun? Emine emine
Hemen kapat.
Bu bebek.
Hemen kapattım.
Ne yapıyorsun?
Duyamamıştım. Hemen kapattım.
Ama kurbanın olayım ya.
Beni görünce kaçtı. Belki de şarkıdan değil, görür görmez kaçtı belki de.
Gökçe ben neler dua ediyordum ama ya.
Neler dua ediyordun? Ben amin diyeyim. Benim günahım çok az, kabul olur.
Desin amin desene.
Et sen.
Bacım sen çarpıcı adam Kur'an okuyorsun gelin dum tek tek mi?
Ben bilmiyordum ki. Amin.
Amin de amin de.
Amin.
<laughs>
Şarkıdan değil diyorlar. Bundan dolayı mı? Bu mu ya?
Nereye gitti bu hoca? Çağırsana bu hocayı.
Ramazan Ateş kim bilmiyorum.
Çağır hocayı.
Çok gerçekten.